<laughs> Yapma yapma yapma. Çok teşekkür ederim. Diyoruz ki evde ev telefonu, işte iş telefonu kullanın, kâra geçin. Diyor ki abi daha ucuza nasıl konuşabilirim? Böyle olur mu ya? Ya nasıl yaranacaksın? Abi yani çok geliyor fatura. O zaman bağırma yöntemini kullan. Ne fatura gelir ne bir şey. Kimi arayacaksın? Mahmut abini. Bağır abicim. Mahmut abi. Ne fatura var ne bir şey. Ama Mahmut abi karşıda oturuyor, ne yapacağım? E başına kodunu koyacaksın. 0216. Mahmut abi. Hesaplı. Şakayla karışık anlatınca anlamıyoruz diye bir problem oluyor. Grafik olarak anlatıyorum. 4 işlemi kullanacağım. Şimdi şehir içi ve şehirler arası konuşmalar aynı para diyorum. Ben Levent'te oturuyorum. İstanbul'da. Ev benim kendi üzerime. Dayım Zeytinburnu'nda. Ne oluyor? Aynı şehir içi. Dayım. Da 2 harf 3 harf 5. Dakikası 8,1 kuruşa konuşuyorum. 8,1. İki kişi olduğumuza göre 2'ye bölüyorum 4. Ne oluyor? Dayım 54 yaşında. Bizim de mesela işimiz var, mesleğimiz var. İş telefonumuz da burada işte. Manav, bakkal, emlakçı, balıkçı, bunların da iş telefonları var. İş yerlerinde iş telefonu kullanırsan kâra geçersin. Israrcılar var bazen, diyorlar ki abi ben yok illa cep kullanacağım. E o zaman o senin hayırseverliğin kardeşim, ben bilemem. Telefon konuşmalarımızın %80'ini kapalı mekanlarda yapıyormuşuz. Nedir bu kapalı mekanlar? E belli ki bunların çoğu ev ve iş yerleri. O zaman madem evindesin, işindesin, ev telefonunu, iş telefonu kullanacaksın. Cep telefonunla sehpanın üzerinde ne işin var be abi?